Portfolyo, beceri ve fikirlerini, sana ilham veren konuları, ilgi alanlarını anlamamıza, seni tanımamıza yardımcı olacak olan çalışmalarından oluşan bir koleksiyondur. Yaratıcılığını, yeteneğini, potansiyelini, kişiliğini görebileceğimiz, senin dünyana açılan bir pencere gibi düşün. Fikirlerini nasıl araştırdığını, geliştirdiğini ve planladığını anlatır. Portfolyonu görmek seni tanımamıza, neden ARUCAD'da eğitim almak istediğine ve neye karşı ilgin olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Çalışmaların herhangi bir ortamda hazırlanmış olabilir. Çizim ve eskizlerin olduğu kağıtların, akrilik, yağlı boya, sulu boya ile yaptığın çalışmaların, dijital ortamda yaptığın tasarımların, seramik heykel çalışmaların ve maketlerin yanı sıra fotoğraf, animasyon, kısa video ve kolajlardan oluşan çalışmaların da olabilir. Portfolyo, seni en iyi temsil ettiğine inandığın en fazla 10 çalışmadan oluşmalıdır. Portfolyonla ilgili aklında soru işaretleri varsa hemen bizimle iletişime geç.